Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bakın bugün önümde gördüğünüz bu yeleğimizi birlikte yapacağız. Ne yapacağız? Bu yeleğimizi daha önceden, bakın şöyle tutayım, tam net gözüksün. Bu yeleğimizi, bu küçük bebek yeleğini daha önceden bize bir tanıdığımız hediye yapıp getirmişti. Ama yeleğimiz yaka kısmı ve kol kısmı çok kullanışsız olduğu için söktüm ben bunu. Şimdi yeniden yapacağım yakasını. Yeniden yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Bakın daha önce bu yeleği bu şekilde yapmışlar. Burada bir ilik, burada bir ilik, olmaması gereken bir ilik burada. Son olarak burada ilik varken artık burada gerek yok. Çünkü burası V yakanın tam açılış yeri. Bakın şu şekilde açılması gerekiyor. Sona da bu kadar kalması gerekiyor. Koltuk omuz tarafının çok kalmış burada. Bayağı iki tane kesilmiş. Bakın bir, iki tane kesilmiş bırakılmış. Neyse, şimdi bunu bir kenara alalım. Biz yeni yeleğimizin yeni yakasını birlikte yapalım. Ben şimdi bunu sizinle birlikte yapacağım. Yaka kesimi nasıl olur onu göstereceğim. Yelek yakasının, yani 3 parça yeleğin yakasının nasıl kesildiğini birlikte yapacağız. Şimdi diyelim ki yeleğimizi ördük. Koltuk altına kadar geldik. Tam yakasını kesme zamanı geldi. Oradan itibaren şimdi beraber devam edeceğiz. Haroşalarımızı önce öreceğiz. Kenar için ayırdığımız haroşalarımızı önce öreceğiz. Normalde ben ilkin boş alıyorum ama daha önceden burada örüldüğü için ben de örmek zorunda kaldım. Şimdi önce haroşa için ayrılan ilmekleri bir örelim. Kaç tane ayrılmış bir bakalım. 2, 4, 6, 7 tane haroşa ayırmışlar daha önceden. Şimdi geldik yaka kesimine. Bakın bir tane kesmişler daha önceden. 2 sıra örülmüş. Şimdi bir tane daha kesiyorum ve devam ediyorum. Düz olarak öreceğim koltuk altına kadar. Şimdi koltuk altına geldik. 2, 4, 6, 7 tane de koltuk altında lastik varmış. 2 tane de buradan keselim. Fazla ördüm. 2 de buradan keselim ki koltuk altında rahatsız etmesin çocuğun. Şimdi devam edelim. 7 tane haroşamızı örelim. Koltuk altı için ayrılan haroşamızı.
Örgümüzü çevirelim. Tekrar 7 tane haroşamı öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7. İpimi öne alıyorum. Ters olarak burayı öreceğiz. Arka tarafta hiçbir işlem yapmıyoruz. Yani arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Düz olarak öreceğim. Yani ters olarak örüp geleceğim haroşalara. 7 tane haroşamı da öreceğim ve dönüşte tekrar devam edeceğiz. Evet, arka sırayı tamamladım. Şimdi ön sıraya geçtim. Yine haroşalarımı öreceğim. Bakın ilk ilmekleri hiçbir zaman örmüyorum ama dediğim gibi bunu daha önceden yapan kişi ördüğü için ben de örüyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7 tane haroşamı ördüm. Bir alt sırada bir tane kesmiştik. Şimdi kesmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Tekrar gideceğiz ve döneceğiz. Bir daha gittiğimizde bir tane daha keseceğiz. Şimdi bu sırayı da hiçbir işlem yapmadan gideceğim. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Yani arka tarafta da haroşaları öreceğiz. Bir dahaki sefere bir tane daha keseceğiz. Koltuk altında da kesmeyeceğim. Bir tane kesmiştim. Daha sonra bir tane daha keseceğim arka tarafta. Evet, haroşamı da ördüm. Örgümü çeviriyorum. Bakın şöyle bir göstereyim. Koltuk altında bir tane kesmiştim. Şimdi gelirken koltuk altında bir tane daha keseceğim. Koltuk altı kasma yapmasın. Aslında koltuk altını da bu şekilde yapmıyorum. Benim videolarımda, daha önceki videolarımda süveter nasıl yapılır, süveter yakası nasıl yapılır bölümümde koltuk altını nasıl yaptığımı göstermiştim. Bunu videonun başında da söyledim. Bu yelek bize hediye geldiği için bu şekilde başlanmış. Ben de bu şekilde devam ettim. Şimdi haroşamı örüyorum. 7 tane haroşa var. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi öne atıyorum. Bakın bir tane yine koltuk altından kesiyorum. Devam ediyorum. Yine sıranın başına kadar sadece tersleri öreceğim ve haroşaya geldiğimde haroşayı öreceğim. Devam edeceğiz. Arka sırada artık işlem yapmayacağız yaka için. Koltuk altında bir tane kestik, geçtik. Koltuk altını bu şekilde yapmıyorum diyorum ama yapsanız da olur yani 2, 4, 6 olmayacak diye bir şey yok. Bu şekilde de olabilir ama öbür türlü çok daha güzel olur.
Haroşalarımı da yaptım. Örgümü çevirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir bakalım yakamızın gidişatına. Koltuk altımızda bir tane kestik. Yakada da ilk başlarken bir tane kesmiştik. Bakın bir arka sırayı geldik. 1, bir gittik 2, bir geldik 3. Şimdi 4. sırada bir tane daha keseceğiz. Haroşalarımı öreceğim yine. 7 tane haroşamı öreceğim. Evet, örüyorduk. İlk ilmeği boşalmıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 2 ilmeği bir alıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, koltuk altına kadar hepsini düz öreceğim. Koltuk altının lastiğine kadar. Şöyle bir ölçelim, devam edelim. Diğer yakayı da şöyle koyalım. Şimdi yine bu sırayı geleceğim. Tersleri ters, düzleri düz, yani haroşaları da haroşa örerek 3 sıra ördükten sonra yine buradan giderken, yani lastikten, ön düğmeli lastikten giderken bir tane daha keseceğim. Yani 4 sırada birer tane keseceğim. Koltuk altında bakalım tam o arada şu yaka bölümü, yani omuz bölümü tamamlanmış olacaktır. Ona göre ayarlama yapacağız. Şimdi bu arka sırayı da bir geleyim. Yani arka sırayı değil de 1, 2, 3 sıra daha öreceğim. Diğer kesme yerinde tekrar görüşelim. Ben şimdi haroşaları haroşa, düzü de düz, arkaya gelince de ters örerek 3 sıra örüp geleceğim. Evet, 3 sıra ördüm. Bakın 3 sıra ördüm. Şimdi yine kesme yerine geldik. Koltuk altında artık kesmeyeceğim. Sadece yakada bir tane kesip devam edeceğim. Şimdi 7 tane haroşamı ördüm. Bakın bir tane daha kesiyorum. Yani 2 ilmeğimi bir alıyorum. Devam ediyorum. Düzleri düz. Haroşaya geldiğimde de haroşayı haroşa. Yine 3 sıra örüp geleceğim. Bakın burada bir tane daha kestik. Örgümüz, yani yakamız gittikçe içeriye doğru kıvrılmaya başladı. Şimdi 3 sıra daha örüyorum. Yine düze geldiğimde, yani burayı öreceğim, döneceğim 2, bir daha döneceğim 3, bir daha döndüğümde tekrar görüşeceğiz.
Şimdi 3 sırayı tamamladım. Yine gittim, döndüm, bir daha gittim. Bir daha geldim. Şimdi burada bakın 3 sırayı tamamladım. Şimdi bir tane daha keseceğiz. Bu şekilde 3 sırada bir şuraya geldiğimizde, yaka kısmına geldiğimizde bir tane keseceğiz. İstediğimiz omuz genişliğine gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Koltuk altında artık kesme yapmıyoruz. Koltuk altında artık kesme yapmıyoruz. Sadece yakalarda 3 sırada bir şuraya geldiğimizde 2 ilmeği bir alacağız. Dediğim gibi omuz kısmı hem şu uzunluğa geldiğinde hem de omuzu istediğimiz genişliğe geldiğinde tekrar devam edeceğiz. Bu arada şu arka kısmını da göstereyim size. Bakın arka kısmını dümdüz kesmişler. Böyle dümdüz kesilmez. Bu çocuğun ensesini incitir, acıtır, rahatsız eder. Bu ense kısmında yine birlikte yapacağız. Omuzları ön tarafta ayarladıktan sonra her iki omuzu bırakıp şuranın da oyuntusunu birlikte yapacağız. Şimdi ben bu kol ön kısmını tamamen tamamlıyorum ve omuza kadar geliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Bakın yakamızı 3 sırada bir kestim. Bakın omuzumuza bu kadar ilmek kaldı. Kaç ilmek kalmış? 22 ilmeğimiz kalmış. Koltuk altımızı da bu kadar yapmışız. Bu da yeterli. Şimdi bakın tam şuraya kadar, yani 2, 4, 5 ilmek kalana kadar ilmeklerimizin hepsini keseceğim şimdi. Ben kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Bakın 2 tane örüyorum. Sağdaki ilmeğimi soldaki ilmeğimden geçiriyorum. Bu arada ışığımızı da açmayı unutmuşuz. Evet. İkinciyi ördüm. İlmeğimi geçirdim. Bakın bir ilmek örüyorum. Sağdakini sol tarafa geçirerek kesme işlemini yapıyorum. Gerçi burayı dikeceğiz ama dikmeyeceğimiz yerler oldu mu bu şekilde kesersek çok daha iyi olur. Düzgün duruyor çünkü. Şimdi şurada 5 tane ilmek kalana kadar keseyim ben hızlıca. Şimdi 5 ilmek kaldı. 4 tane buradan, bir tane buradan. Şimdi bu 5 ilmeğimizi şöyle 8-9 sıra öreceğiz. Ortalama 3,5-4 santim kadar. Çünkü bu örgümüzün ense tarafından, yani yeleğimizin ense tarafına dikilecek. Ensedeki o kötü çirkin görüntüyü kapatmak için. Zaten bu yeleğimizin ensesini de güzel kesememişler. Ben şimdi bunun ensesini de güzel keseceğim. Daha önce bahsetmiştim.
Bu yeleğimizi bize yaşlı bir teyzemiz yapmıştı. Bakın arka ense bu şekilde kesilmez. Burayı da düzelteceğim. Şuraya bir oyukluk vereceğim. Daha sonra da bu 5 tane haroşamızı oraya dikeceğiz. Şimdi burayı da istediğimiz uzunlukta örelim. Ben enseyi de düzelteyim. Daha sonra örgümüze devam edelim. Dikme işlemiyle devam edelim. Şöyle göstereyim. Bakın diğer tarafında yapmıştım zaten. Bakın bir bu kadar örmüştüm. Şimdi yeleğimizin sol tarafında bir o kadar öreceğim. Enseyi de oyacağım ve birleştirme kısmında tekrar buluşacağız. Her iki yakamı da bitirdim. Bakın sonunda da bu kadar haroşa ördüm. Her iki yakanın kenarına gelecek şekilde bakın bu tarafına da ördüm. Şimdi dikme işlemini yapıyorum. Dikme işlemini, şunu söylemeyi unuttum. Bu arada yeleğimizin ensesini söktüm ve şurada bir oyuk bıraktım. Ensemizi, çocuğun ensesini incitmesin, sıkmasın diye. Şimdi dikme işlemine geçiyoruz. Dikerken nasıl yapıyoruz? Dikerken örgümüzün her ikisinin de düz kısmını bakın. Önünün de düz kısmı, arkasının da düz kısmı birbirine denk gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi buradan dikeceğim. Koluna kadar, yani kol evine kadar geleceğim. Daha sonra buralarını dikeceğiz. Bakın ben bu şekilde dikiyorum. İsterseniz siz makineye de çekebilirsiniz. Makineye çekince de çok daha güzel duruyor örgülerimiz. Genelde ben makineye çekiyorum ama şimdi size göstermek için iğneyle dikeceğim. İğneyle bu şekilde iğne ardı olarak dikeceğim kolumuzun omuzunu. Şimdi bir tarafını diktim, diğer tarafını da dikiyorum. Bakın orayı da yine iki düz kısmını birbirine öpüşecek şekilde getiriyorum. Bu sefer bu taraftan dikeceğim. Öbür tarafa doğru geleceğim. Şimdi biraz önce ipliğim orada olduğu için oradan devam ettim. Şimdi bunu da arada saklayarak dikeceğim kenarını. Omuzlarını da bu şekilde dikeceğim.
Evet, omuzun dikişini tamamladım. Bakın omuzun dikişi bu şekilde oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bıraktığımız bu fazlalığı tam bu ense kısmına dikeceğiz. Evet, bir tarafını diktim. Şöyle şu şekilde diktim bir tarafını. Şimdi diğer tarafını dikip getireceğim ve şu iki ucunu burada birleştireceğim. Yeleğimizi tamamen bitirdim. Bakın omuzlarını da diktim. Şöyle iliklerini de ilikleyelim. Bakın yakamız şöyle V şeklinde biraz daha genişçe açıldı. Çocuk daha da rahat edeceği şekilde oldu. Bakın kolları da bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Bakın yakasını inşallah güzelce anlatabilmişimdir. Böyle şu şekilde yakamız da oldu. Şuradaki iliğin bir tanesini iptal ettik. Bu şekilde de ilikleyince de örgümüz, yeleğimiz gayet rahatça giyebileceği şekilde oldu. Evet, yine geldik bir videonun sonuna. Bir dahaki videolarda tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.